Merhaba, karmaşık konuları herkesin anlayabileceği şekilde ele aldığımız yeni bir anlatıma hoş geldiniz.
Hepimizin ruh hali gün içinde değişir, değil mi? Ama bu değişimler ne zaman bir soruna işaret eder? İşte bipolar bozukluk gibi bir konuyu anlamak için önce işin en temeline, yani hislerimizin yapı taşlarına inmemiz gerekiyor. Hadi başlayalım o zaman.
Şimdi işe çok temel bir yerden başlayalım. Günlük hayatta sık sık birbirine karıştırdığımız ama aslında klinik olarak bambaşka anlamlara gelen iki kavram var. Duygulanım ve duygudurum. Gelin bunların farkı neymiş bir bakalım.
İşte bu ayrım çok önemli. Çünkü duygudurum bozukluklarını anlamanın anahtarı tam da burada yatıyor. Bir tarafta anlık, gelip geçici bir tepki var. Diğer tarafta ise daha uzun süren genel bir hal. Tıpkı anlık bir yağmurla bütün bir kış mevsimi arasındaki fark gibi.
Duygularımız aslında geniş bir yelpazede gezinir. Ama bazı durumlarda bu yelpazenin en uç noktalarına savruluruz. İşte bu aşırı uçlara, yani kutuplara odaklanacağız şimdi.
Normalde hepimiz ötimi dediğimiz dengeli bir ruh halindeyizdir ama spektrumun bir ucunda mani var. Yani yoğun bir neşe, coşku, hatta bazen aşırı bir öfke hali. Bu o yüksek kutup. Diğer ucundaysa çökkünlük var. Üzüntünün, kederin hakim olduğu düşük kutup.
Çökkünlük dediğimizde aklımıza sadece üzgün olmak gelmemeli. Bu, hareketlerin yavaşladığı, konuşmanın zorlaştığı, insanın kendini değersiz ve karamsar hissettiği bir sendrom. Sanki bütün renkler solmuş, dünya griye dönmüş gibi.
Tamam, şimdi temel kavramları anladık. Duygulanım, duygudurum, mani ve çökkünlük. Peki bütün bu parçaları birleştirdiğimizde bipolar bozukluk dediğimiz şey tam olarak ne anlama geliyor?
Bipolar bozukluk işte bu iki kutup arasında gidip gelen dramatik ruh hali değişimleriyle tanımlanıyor. Ve altını çizmek lazım. Bu sadece havası değişken olmak değil. Hayatı baştan aşağı etkileyen, en az bir manik atağın görüldüğü, iyileşme ve tekrarlama dönemleriyle seyreden tıbbi bir durum.
Bu ayrımı netleştirmek çok önemli. Eğer ruh hali dalgalanmaları sadece tek bir kutupta, yani çökkünlük tarafında yaşanıyorsa buna unipolar bozukluk, yani bildiğimiz adıyla tekrarlayan depresyon diyoruz. Ama salıncak iki kutup arasında gidip geliyorsa, yani hem mani hem de depresyon yaşanıyorsa, işte o zaman bipolar bozukluktan bahsediyoruz.
İyi de bir insan neden bu kadar keskin dalgalanmalar yaşar? Bu işin arkasında ne var? Cevap tek bir nedene bağlı değil. Aslında bu adeta bir yapboz gibi. Biyolojik, biyokimyasal ve hatta psikososyal faktörlerin iç içe geçtiği karmaşık bir tablo.
Biliyor musunuz, genel nüfusa baktığımızda hayat boyu bipolar spektrum bozukluğu geliştirme riski yaklaşık %7. Bu rakam küçük gibi görünebilir ama aslında milyonlarca insan demek.
Peki, cinsiyetler arasında bir fark var mı? Verilere göre evet var. Bipolar bozukluk herkeste görülebilse de bazı araştırmalar kadınlarda görülme sıklığının daha yüksek olabildiğini gösteriyor.
İşin biyolojik tarafına baktığımızda ilk karşımıza çıkan şey genetik. Eğer birinci derece bir akrabanızda bu durum varsa risk ciddi şekilde artıyor. Mesela bir ebeveynde varsa çocuktaki risk %28'e kadar çıkabiliyor. Bir de işin hormon boyutu var. Vücudun stresle başa çıkma mekanizmasında, yani kortizol salınımında da bazı düzensizlikler olduğu düşünülüyor.
Bir de beynin kendi kimyası var tabii. Beynimizdeki ruh halimizi düzenleyen haberciler, yani nörotransmitterler, tıpkı bir orkestra gibi düşünün. Serotonin, noradrenalin, dopamin. Bu orkestradaki enstrümanlardan bazılarının akordu bozulduğunda ortaya çıkan melodi de haliyle hem maniye hem de depresyona yol açabiliyor.
Ve son olarak psikososyal nedenler var. Yani yaşadıklarımız. Büyük bir iş kaybı, ciddi bir mali kriz, bir travma. Bunlar tek başlarına hastalığa neden olmuyor belki ama zaten biyolojik bir yatkınlık varsa bu tür stresli olaylar bardağı taşıran son damla olabiliyor. Yani genetik ve çevre burada el ele veriyor.
Tamam, nedenlerini az çok anladık: biyoloji, kimya, yaşam olayları. Peki bütün bunlar bir araya geldiğinde ortaya çıkan o manik atak dışarıdan nasıl görünüyor, içeriden nasıl hissediliyor? Gelin şimdi buna bakalım.
Bir manik atağın iç dünyasına bakalım önce. Kişi kendini inanılmaz mutlu, coşkulu, öforik hissedebilir. Zihin o kadar hızlı çalışır ki düşünceler adeta birbiriyle yarışır, birinden diğerine atlar, kendini çok önemli, çok güçlü, her şeyi yapabilecek gibi hisseder. Ama bu yükselmiş ruh hali bir anda sinire, öfkeye de dönebilir ve dikkatini bir şeye toplamak neredeyse imkansız hale gelir.
Peki bu içsel fırtına dışarıya nasıl yansır? Konuşma hızlanır, ses yükselir, araya girmek imkansızlaşır. Neredeyse hiç uykuya ihtiyaç duymazlar, birkaç saatlik uykuyla bile kendilerini son derece enerjik hissederler, yerinde duramaz, sürekli bir şeyler yapmak isterler ve en tehlikelisi riskli davranışlar artır. Kontrolsüz para harcama, hızlı araba kullanma, düşüncesizce girilen ilişkiler, bunların hepsi manik atağın dışa dönük yüzüdür.
Bütün bunları konuştuktan sonra varmamız gereken yer şurası: bipolar bozukluk bir tercih ya da bir karakter zayıflığı değil. Arkasında biyolojik, kimyasal ve psikososyal nedenler yatan karmaşık bir tıbbi durum. Peki bu gerçeği anlamak, ruh sağlığına bakışımızı ve bu konudaki konuşma biçimimizi nasıl değiştirebilir? Belki de en önemli soru bu.